Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Ağzına mengeneyle vurdum.
Gel C gel. Nereye geleceğini nereden biliyorsun Muhammed?
Birden fazla düşman görüldü.
C2.
Bir gördüm. İki kişi var.
Dönüyorum.
A geldi.
A gideceğim.
A dönelim.
Onu ya.
Ses yok.
Ses.
Düşman
Arkalandık.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Lan. 60 kilo.
Yerde kal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üf.
Yürü git. Reload. Yukarıda.
Bak bu karakterin bu şeyi çok iyi işte.
Evet. Sage'de de var.
Son 30 saniye.
Değişi de çok iyi.
DC'yi o yüzden çağırıyorum ya, adresi burada söylemezseniz sonra biri. Elbette söylemeyiz.
Oğlum adamlar çok kötüymüş ya.
Evet. Kol.
Son 10 saniye.
Vurursun oğlum.
Arkada da var. Arkadan da geliyor. Buradan gel.
Lan nasıl ölmez o ya? Ay.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Oğlum kaç tane yiyecek bu herif? Hiçbir kimse tutturmuyor. Ben 48 vurmuşum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam ölmüyor ya.
Oğlum bir kişi bile tutturmamış ya.
Sen kaç vurdun abi?
Bak nasıl bak. Ben 48 vurmuşum oğlum. Benim elimde tabanca var.
Ben de tabancayla 40 vurdum.
Seyitcan mı bastı buna?
Yok. Vuramamışlar.
Bak.
Çok geç biriniz mutlaka operatörü alın.
Hiç kilim yok hiç. Leşim ya.
Öldüm. Nasıl vuramadım ben seni ya? Öldü.
Lan öl be.
Arka bak.
İyi savaştı.
Çok güzel.
Çok iyi. Giriyor. Göz açacağım.
Düşman görüldü.
Lan lan lan.
O da solda. Bayağı vurdum ona ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bir sağda bir solda yani.
Ah!
Sağlı sola
Böyle olursa abi 5'e 4 oynuyoruz.
Ben reportlarız abi. Reportlarım ben yani, açık söyleyeyim. Ne oldu?
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Vurdum abi.
Düşman görüldü.
Klon öldü.
55 vurmuşum herife ya. Nereden arkalanacaksınız? Arkanda, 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 arkanda. Burak arkanda.
Arkam tam olarak
Balkon işte kanka, balkona bakacaksın.
Yeter. Bir düşman kaldı.
Gir. Spike'ı alın.
Spike'ı aldım.
Kur. Uzun bak.
Spike yerinde.
Şimdi sisteme.
Ben nereye? Birimiz Double'lara mı bakacağım?
Double door.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi vurdum, 102 vurdum. 102 vurdum, aldın onu.
Görüş kısıtlanıyor.
Helal.
yani delikanlılığı <laughs> bana mı öğretiyorsun?
Ya boksör demem ben delikanlılar lütfen.
<laughs>
<laughs>
Hayvan gibi girdi zaten. Sıçtılar oyunun içine, şuraya bak.
A'ya girdik sanki.
Ses var. Oo, bu ne abicim ya?
Delik deşik ettiler bizi.
A'dalar. Bak bu adam hep A giderdi. Bu sefer B'ye gitti.
Of, bir şey olmadı ya. Bir yerde bırak. Spike'ı ya.
Yukarı Heaven'da.
Gördün onu da, gördün onu da.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Yukarı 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 Heaven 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 Heaven. Al Spike.
Spike'ı aldım.
Kur kur kur.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Heaven'da Heaven'da yukarıda bırak. Gösterme abi.
Bak hayvana. Gör hayvana. Kes hayvana.
Geliyor. Geliyor, iniyor.
Demez.
Ah, buldum seni.
Helal.
Eyvallah. Biz neyin bedelini ödüyoruz?
Biz ne?
Çukur çukur dikkat, çukur dikkat.
Nereye giriyor?
Phoenix nereye gidiyorsun Phoenix?
Spike'ımı kap.
Ölme Phoenix.
Bu adam nasıl 30 yiyor ya?
Dikkat dikkat.
Dikkat et.
O karaktere nerf geldi artık. Zıplayarak vuramıyor. Ultiyi.
Aa.
He.
Ulan ne güzel olmuş be, hele şükür.
Çok nerflediler onu. Çok şikayet ediliyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim ya. Çok kötü.
Kapat sil oyunu ya.
Muhammed chat'i neden siliyorsun?
Duymuyor duymuyor.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ya ne oynayacağım ya? Bu ne Allah'ını seversen. Hayvan gibi gidiyor ya. Ne vereceğim lan Efe?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oynayacaksın.
Tamam olabilir, insanlık hali.
Bir düşman kaldı. 4.
Ah!
Sıkıntı yok Muhammedciğim, insanlık hali.
Murat biraz daha zorlarsan. Arkanda arkanda. Heaven'da.
Spike yerinde.
O nasıl vurdu lan onu? Sen gözün kalmadı ki. Eksi 20.
Lan sen var ya, helal olsun.
Öyle. A gidelim ha. A basalım ama öyle at gibi girmeyin lütfen içeri. Shift'e basın.
Olmuş muyum?
Çukurda Phoenix var.
Amına koyayım, nazar değdi.
Bu nasıl olabildi ya?
Çekilin yolumdan.
E duvarın içinde kaldı herif. Adam duvarın içinde kaldı lan. Ama bir şey olmadı.
Dondu mu adam?
Hayır. Ne yükseldi havaya ne bir şey oldu. Adam duvarın içinde kaldı. Beni vurdu. Ne kadar bug var. Aha.
Aman aman aman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok geç.
Ben de çok kötüyüm bu oyun. Yo, ben az önceki oyunda çok iyiydim ama kaybettim. Güzel kill.
Karşıdaki ya. Evet.
Yavaş yavaş.
Düşman görüldü.
Çık hadi.
Arkaya bak Burak, arkaya.
At kafanı annem hadi. Hadi. Ha, bitti bitti, bütün oklarım bitti.
Senin için.
Düşman görüldü.
Ay seni
Param amına koyayım.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ben.
Dön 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 dön. Zorlama zorlama zorlama.
Düşman yerde.
aldınız mı?
Zorlama. Zorlama.
Can yok. Canım olsa atacağım da yok.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Adam öldü.
Spike Klon öldü.
Ya adam oraya oturmuş o dinle ya.
Görevin daha bitmedi.
Spike bende. Ah, yine ait olduğum yerdeyim.
Gel.
Rakip öldürüldü.
Sova burada.
Oy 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 oy. Canım yok, canım yok.
Benim de yok. Geliyor Raze geliyor. Sage geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya 126 vurdu nasıl?
Sağ tık. Aşağıdan seç çabuk. Çabuk. Tamam.
Bu sağ tıklıyor mu?
Yok.
Ha.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Bir kişi C'de. Double door'a bakıyor.
Yani ne hayvan gibi girdim oynadım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bu.
Rushlıyor.
Ne abi, körleri kullanalım ya.
Düşman görüldü.
Ama yeter ana.
Short'tan biri geliyor.
Güldük eğlendik.
Mid Raze.
Ölme vakti.
Arkalanıyorsunuz. Ne varsa kullandı lan çocuklar.
Spike'ı aldım.
Gel gel Burak koş. Nereye gidiyorsun nereye?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bu mal ya. Vallahi mal ya.
Sage 50 vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam düştü.
Ciddi anlamda.
Ya dayı ultim var, yine bir atarız bir şeyler ya.
Bir kişi uzunda, bir kişi aşağıda short'ta.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Biz siz double door'dan biz buradan.
Ya elin alışınca eğime onunla vurabiliyorum Muhammed ya. Ama etkili değil tabi.
Açtım bakayım ben.
Burak gel benimle. Burak onlar orada. Murat sen tutar mısın orayı biraz?
Düştüm ya.
Buraya bence girme.
Girdiniz abi aya.
Gel gel gel.
Sokacağım o dinlerine bunların ya.
Ne var elinde?
Bende Phantom var.
34 vurdum.
Tamam.
Spike yerinde.
Hadi be. Biriniz uzuna baksın.
Şşş.
Gösterme.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
O da geldi.
Geliyor.
Helal.
Çok güzel.
Kanka ölme, uzuna bakayım.
Çukur dikkatli ol.
Tamam.
3 tane C uzun. Belki 4.
Geldim. Can vereceğim sana bana.
Bir düştü.
İyileştiriyorum. Görüş kısıtlanıyor.
2 kişi var, dikkat et.
İki kişiyi düşürdüm ben.
Sage'e vurdum.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı gördüm.
Spike burada gelin.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Spike. Neyse tamam. Ben B'ye bakarım. Evet. Abi bu ne ya?
Ananı.
Nasıl bir
Kanka double door'dan silah aldım oraya.
B, B girdiler, B girdiler. Double door giriyorlar. Bunlar da mal anasını satayım. B bomboş, double door zorluyorlar. Dikkat et Burak double door'a. C girdiler.
Double door'dan geliyor.
C girdiler. C girin çabuk. Bak bak vur. Aynen. Aferin hacı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Koşun abi, koş koş koş. Double door dikkat. Tek kalmış tamam. Kanka gösterme. Burak. Sen save'lemen lazım. Canın çok az acı.
Son 30 saniye.
Efendim. Efendim. Hiç anne oturuyoruz, sen ne yapıyorsun?
Uzuna bak Phoenix. Bak geldi.
Sen nereye?
Geldim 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 Murat, geldim Murat.
Double door.
Ses var A'da.
C uzun temiz.
A uzun 2. A dön, A dön. Çabuk A dön, çabuk A dön.
A short'ta iki kişi var. Birine 136 vurdum, diğerine 34.
At gibi koşuyorlar.
Ben koştum ben.
Spike yerleştirildi.
Yok, onlar da koşuyor. Ses verme, ses verme. Yukarı çıktı. Yukarı çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be, hadi be. Çok az canları var ya.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Ya biliyorum onun orada olduğunu ya.
Oğlum kendini çok şey yapma ya.
Ben 15 kere öldüm. Ben daha fazla öldüm.
C uzun bende.
A tarafında ses var.
Tamam.
Biz savunmayız abi, onlar ya.
Çukur. Nereye gidiyorlar? B geliyorlar.
Allah'ım devlet dairesi gibi.
B gelin. Nasıl atmış? Nasıl ya?
Helal.
Yap şovunu ya.
Bir düşman kaldı.
Aynen. Aynen öyle.
Phoenix. Ne yapıyorsun abicim ya? Evet. Senin en büyük sıkıntılı yerin burası Burak. Ah, C'den gelmiş, C'den gelmiş. Kes oradan Phoenix, bırakma. C'den soldan gelecek.
Eğim koysana be amına koyayım.
Son 30 saniye.
Eğim koysana. Aptal. Aklını sikeceğim şimdi yapacağım oynayacağım oyunu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Base'den dolanmış.
Bak bu da ölecek. İyi seyredin.
Evet. Öyle tutarsan ölür.
Hop.
Eğim koysana bak.
Kurdu.
Son 10 saniye.
Oyala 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 oyala.
Oyala oyala.
Hadi biraz hareket.
Senin ananı sikeyim ya.
Ya amına.
Kaçış yok.
Ultiye de kafa atmazsın ya.
Güzel güzel aldık olsun.
Oğlum ya. Almadı orospu çocuğu ya.
B.
A tarafı ses.
Evet. A dönüyorlar, A dönüyorlar, A.
Koşuyorum A'ya.
Dikkat dikkat.
Ölme, çok güzel. Yukarı çık Burak.
İki kişi short'ta.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Birine 105 vurdum, diğerine 90.
Aa mermim bitti.
Görevin daha
Bir düşman kaldı.
O da orada.
<laughs> Bensiz yapamadınız değil mi?
Aramayın amına koyayım. Şimdi
Ters geliyor.
Yolunuz açık.
Çok güzel. Zıpladım oraya var ya.
Garanti banlanırım Twitch'ten. Garanti. Ama böyle göğüs dekolteli bir yayın yap, banlanmıyorsun.
Evet. Arası
Niye? Çünkü o daha hiçbir şey göstermiş. B geliyorlar, B geliyorlar, B geliyorlar.
Şey işte be ya, neydi o karının ismi? Amına koydum. Sarışın bir şey.
B, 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 B. Gelin abi B'ye. Ne varsa aldılar.
Double door 2. 3.
Var mı arttıran? O ne lan? Allah.
Sağ ol.
Elimi kolumu.
Olabilir, olabilir.
C gitti. C. Double door'a git sen.
Ana.
Ne o?
Ya şeftali ya kayısı.
Şeftaliyle kayısının tadı.
Kanka dondurma da değişiyor ya.
C C C C C. Türkler geliyor.
Spike yerleştirildi.
Ondan bana bir kaşık gelmiş. Ama güzel.
Nasıl lan? 99 vurmuşum herife ya. 99 vurdum ona.
Bir düşman kaldı.
Şimdi canını fullledi herif tabi.
Var.
Çöz çöz, öldü öldü.
Tamam.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Ne olur şu oynadan artık çıkartalım bizi ya.
Evet.
Allah kahretsin ya.
Tamam. Sıkıntı yok.
Seni çıkartır gene ama kill de alman lazım birazcık. Şeyler olması lazım.
A geliyorlar. A gidiyorlar.
Senin ananı sikeyim ya. Duvardan vuruyor.
A tarafı ses var.
Kafayı yiyeceğim. Double door düştü lan.
Çekilin yolumdan.
Short'ta birisi var, 105 vurdu.
Burak.
Hı.
A'dalar.
Gitmek zorundayım. Geliyorum A'ya. Phoenix gösterme. Bir şey diyecektim de neyse. Gösterme ama.
Spike yerleştirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda.
Tam sağ.
AWP. Ah be. Duvar ölecek. Yanlış yere ölecek gerizekalı.
Kanka sevdeyiz.
Bence de save'le yani. Hiç kasma.
Aha duvara çarptım lan.
Sova'yı gören olmadı ama dikkat et. Bilmiyorlar oğlum işte.
<laughs> Kolay gelsin.
A'yı boşaltıyorlar. Dönüyorlar sonra B'ye geliyorlar. Double door. Ben de kesin ping olacak.
Bakıyor musun?
Evet.
Adam. <laughs>
Aha duvardan düştüm. Bir de.
Bak tam solda biliyor musun? O spike almaya gitti.
Nerede solda?
Şeyde spike burada işte.
Wow, balkonda B balkon.
Bir düşman kaldı.
Bak o ip de orada ha, çıkmadı hala görüyor musun?
Double door'dan gir balkonda.
Bak.
At körü.
C'de.
Double şeyden çıkmış değil mi? Yukarıdan.
Phoenix kör at.
Kimse kalmadı.
Bu adam almış bir ton şey var.
Operatör al, operatör al, operatör al, operatör.
Çay benim çeş.
A tarafı ses var.
Gene A tarafı ses var geldi.
Ama oradan vur tamam mı? Ben vuramayayım sen vur. Aynı mermiyi ikimiz de sıkıyoruz. Benimki boncuk atıyor. Adamınki bomba atıyor amına koyayım.
Balyoz atıyor.
Adam balyozla vuruyor biz şeyle. Geliyorlar galiba.
Çocuk girmiş ha.
A'dalar abi.
Spike yerleştirildi.
Sen geri zekalısın. Ben senden bir uzak dururum.
Kaçış yok.
Nerede? Info.
Biri öldü.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ sağ. Çöz, bravo. Çözdükten sonra operatör alsana. Arkanda arkanda.
Tamam.
Link girdi.
Sıkıntı yok.
Operatörü al ya da uygunsuz at. Ben direkt banladım.
Evet oradan yarayacak o.
O zaman GG oldu.
Ses var.
Abi C gelmiyorlar. Ben C durmuyorum. Double door'a bakacağım.
B geliyorlar. B geliyor. B B B B B. Phoenix 105 vurdum. Spike B'de.
Ya bu var ya bu orospu çocuğu geliyor mudur ne yapıyor?
Zaten osursan öleceğim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Patladı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bak bu çocukta var ya bir bokluklar var ha.
Oha, o nasıl?
Verdin mi?
At amına koyayım neyin varsa at git anasını. At C at.
Gösterme, gösterme, gösterme. Bırak, mecbur gelmek zorunda.
Bir de buraydı.
Vurdu lan.
Ben de üzerime alındım dedim.
Son el ya.
Para yok bende.
Ananı sikeyim. Amına koyayım çocuk silah almadı bana ya. 6K parası var ya.
B ses var. B ses var.
Yettim.
B giriyorlar. Alo. Biraz yukarı tut. Bozma. Adam aim'i nereye tutuyor biliyor musun? Topuklarına tutuyor herifin. Nereden?
Double door kapısı dış taraf. Heh.
Orada orada.
Sağında olabilir. Phoenix ne yapıyor?
Ne yapayım ben o zaman her el Reyna oynayayım. Öyle oyun kazanırım.
Ha.
Sen de Jett oyna. Öyle mi yapalım?
Ne bileyim ben.
Sen de her el Jett. Sen zaten
Ayakta kalan son oyuncu.
Korktum amına koyayım ya.
Son 30 saniye.
Sağda, sağ, sağ.
Bir düşman kaldı.
Öldürdü lan.
Hmm.
Yeme, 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 yeme bu numarayı. Bekle.
Son 10 saniye.
Oraya kadar at gibi de koştum ha.
Aldık aldık.
Flash kullandı.
Tek tabanca.
Flash kullandı herif.
Helal.
Savunucular kazandı.
Olmaz mı sandınız? Bu bitti.
Elinize sağlık beyler.
Sıradaki.
Eyvallah.